Yanımızda Şafak Hanım ve aynı zamanda Berna Hanım var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında kendilerinden öğrenmiş olacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. Tabii Berna Özdemir ben. Profesyonel koçum. Aynı zamanda kuantum bilinçaltı uzmanıyım. Şafak hocamla beraber YODA Coaching Kişisel Gelişim Akademisi ortaklarındanım.
Çok güzel. Şafak Hanım, biraz da sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben de profesyonel yaşam koçuyum. Aynı zamanda Theta Healing 3 DNA uzmanıyım. Bilinçaltı çalışıyorum aynı şekilde. Aynı zamanda ilişki koçuyum.
Sizler burada neler yapıyorsunuz?
Yaşam koçluğu başta olmak üzere ki alanımızdaki başlangıç noktamız o. Kurumsal koçluk, yönetici koçluğu, ilişki koçluğu. Bunun akabininde Theta Healing, kuantum bilinçaltı temizleme, tarot, astroloji, <laughs> aile dizimi, müzik ve resim atölyeleri. Yani kişinin aslında kişisel gelişim alanında yapabildiği, istediği, bu alanda hedef ve motivasyonu ilerleyebileceği tüm alanlar YODA Coaching'de mevcut. Koçluk hizmetinde aslında kişinin hem iş, kariyer hem de ilişkiler anlamında tıkandığı noktalarda hizmet vermeye yönelik. Bu kimi zaman kişilerle bireysel olarak aldığımız seanslar oluyor. Kimi zaman da grup terapilerimiz var. Aile dizimi özellikle.
Kendi aramızda bir gizlilik sözleşmesi yapıyoruz tabii ki. Ama onun haricinde koçlukta özellikle yargılamadan ve onlarla birlikte kol kola rehberlik yaptığımız zaman onların yanında olduğumuzu hissettirdiğimizde ve onları gerçekten anladığımızı hissettirdiğimizde zaten herhangi bir şekilde güven problemi yaşamıyoruz.